Ben işletme mezunuyum. 8 yıllık profesyonel iş hayatında kurumsal büyük firmalarda çalıştıktan sonra yaklaşık 14 yıl önce kendi ajansımı kurdum. Ve ajansımızda PR, medya satın alması, reklam, halkla ilişkiler dediğimiz konularda ulusal ve uluslararası firmalara hizmet vermekteyiz. İşletmeyi bitirdikten sonra Akşam Gazetesi'nde çalışmaya başladım stajyer olarak. Orada uzun yıllar çalıştıktan sonra çeşitli firmalarla ve firma sahipleriyle tanışıp kariyerime sonrasında farklı mecralarda devam ettim. 14 yıl önce yaklaşık 2007 yılında şirketimi kurdum. Şirketimizde yine o dönemde tanıştığımız ulusal büyük markalarla, şu anda tabii isim veremiyoruz ama hepsi köklü, güzel firmalarla reklam ajansı olarak hizmet vermeye başladık. Bu markalarımızın bütün marka serüvenlerinde onların yanında olduk. Onların reklamları, marka yüzleri yapılması, hayatımıza son dönemde giren Instagram ve sosyal medya paylaşımlarının yapılması gibi tüm reklam içeriklerini kapsayan güzel çalışmalar yapmaktayız. Her markanın kendine ait, kendine has bir reklam dili oluyor. Dolayısıyla biz de bu farklılıkları korumaya çalışıyoruz. Çünkü hiçbir mesaj yok ki hem işte tekstil sektöründen öncü bir firmanıza hem de gıda sektöründen öncü bir firmanıza aynı gitsin. Dolayısıyla bu firmaların kişilik özelliklerini, yapılarını, hangi mesajı hangi kitleye vermek istediklerini ayırıyoruz ve onlara özel bir iletişim planı sağlıyoruz. Bence son dönemde yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi bu. Aynı mesajı aynı şekilde vermeye çalışıyorlar. Bu da başarısızlığı getiriyor. Bizim farkımızı böyle özetleyebilirim. Her markanın kendine has iletişim dilini buluyoruz ve onu reklam aracılığıyla nihai tüketiciye sunmuş oluyoruz.